Müdürle görüşmek istiyorum.
Söylerim, kabul ederse görüşürsün.
Ne o keçi? Beş yıldızlı koğuşlarda yer kalmamış mı ha?
Satır.
He.
Kusura bakma. Karşılama töreni için bando mızıka getiremedik. Ondan mı bu surat?
Abi.
Korkma, bir şey yapmayacağım. Hasbihal edeceğiz biraz. Ee keçi? Yediğin içtiğin senin olsun. Gördüklerini anlat.
Git başımdan.
Abi.
Ne var?
Gazeteyi tedarik et demiştin. Beşinci koğuştan gönderdiler.
Aha. Bu keçiyi ziyarete gelen kız oğlum.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Adamın derdi başkaymış. Hakikaten kaşınıyormuş boynuzları ya.
<laughs> İyi dalga çıktı bize.
Höst! Dur orada. Keçi de olsa konu hassas oğlum. Dalga geçmek erkekliğe, delikanlılığa sığar mı? Lafını edeni yakarım ona göre. Demek bunun için kaçmış. Yazık lan. Acıdım şimdi. Allah kimsenin başına vermesin.
Efendim?
Girebilir miyim?
Gel.
Hala yatıyor musun?
Ne yapayım?
Ümit, gel şuna bir şey söyle. Gelsin mi?
Tabii canım.
Ne oldu?
Okula gidecekti, vazgeçti, yattı. Kalkmıyor bir türlü.
Halim yok çocuklar, valla.
Yapma Necla. Böyle bırakma kendini. Kalk toparlan. Senin okulun var, işin var. Bir sürü sorumluluğun var. Hadi.
Çok zor bir durum biliyoruz. Ama kendini bu odaya kapatınca ne olacak? Zaman geri mi dönecek? Ya da yaşadıklarını mı unutacaksın? Yo, dört duvar arasında düşünüp düşünüp daha çok büyüteceksin.
Öyle oluyor zaten. Her dakika o kadına hırsım artıyor.
Bırak artık, cezasını buldu işte.
Nasıl buldu Ümit? Benden önce çıktı dışarıya. Uslanacak mı sanki? Kim bilir daha kaç kişinin canını yakacak. Kaç kişinin hayatını mahvedecek.
Nasıl bir vicdan bu anlamıyorum ben.
Derse geç kalıyoruz. Bak şimdi gidiyoruz. Ama geldiğimizde seni bu yatakta bulursak bozuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Bugün okulu kırdın ama işi kırmak yok. Bu gece idare edemem artık seni. Kalkıp işinin başına geleceksin o kadar.
Tamam. Hadi.
Tamam.
İyi dersler.
Telefonda sesini duyunca bir an dondum. Felç oldum sanki. Ay, affedersiniz açık unutmuşum. Arkadaşım Sedef, ararım sonra.
Hı hı.
Ben ondan daha güçlüyüm şimdi. Eve gelmesi onun kadar zorlamayacak beni. Zorlanmayacağım. Kendime güveniyorum.
Hı hı. Geçen konuşmalarımızın birinde güvenmek istiyorum demiştin. Başkasına yalan söyleyen birine güvenemem derken kafan karışıktı biraz. Ben bu konuya dönmek istiyorum.
Yo, kafam karışık değil. Size onu söylerken olur ya günün birinde eğer böyle biriyle karşılaşırsam nasıl davranırım diye düşünmüştüm. Dediğim gibi böyle bir hata yapmam kesinlikle.
Buyurun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Size de güle güle. Alo İlhan.
Bak Gülşen'cim, şuradaki imzalar eksik, hemen attırıverin.
Yarın benim için otuz beş bin ayırır mısın? Yok yok benim için, müşteriye değil. Gruba haber verelim, tamam mı?
Hayrola Şevket? Piyango mu çarptı?
Bir yerden alacağımız vardı da hesabıma göndermişler. Gideceği yerde hazır zaten. Yarın çekeceğim.
Arşive iniyorum. Telefon gelirse bakarsın.
Tamam.
Ay.
Ne yapıyorsun Hayriye? Sırası mı şimdi?
Ee, sıkıntıdan kendime iş icat ettim.
Tamam da yani ben de çalışmaya çalışıyorum burada.
Ee, aman iyi, peki.
Lütfen.
Dedim değil mi? Verin kaldırayım şunu.
Ben kaldırırım.
Alo. İyidir senden.
Bir şey söyleyeceğim sana. Şevket yarın almak için nakit para ayırttı. Merak ettim, hesabına baktım.
Aa, ne ayıp.
Ferhunde.
Ee, hesapta para var mı?
Biraz önce Yaman Bey'in hesabından transfer yapılmış.
Çok şükür. Demek Şevket kabul etmiş.
Haberin var mıydı?
Yaman Bey'e Şevket'in paraya ihtiyacı var diye ben söyledim. Sağ olsun kırmamış beni.
Biliyorsan mesele yok.
Yok yok merak etme.
Geliyor, kapatıyorum, konuşuruz sonra.
Bakma öyle, Şevket zor durumda. Çok borcu var. Tefeciden para almış, düşün o kadar yani.
Biliyorum, konuşmuştuk. Bana halledeceğini söylemişti.
Bırak Allah aşkına. Bana da öyle söyledi ama hangi parayla halledecek? Hep burnunun dikine gidiyor. Gururundan kimseden de isteyemiyor. E borç katlana katlana büyüyünce ne olacak? Hiç kalkamayacak altından. Allah'tan eşimde dostumda kredim var hala. Yaman Bey'e bir telefonum yetti. Hemen yollamış parayı.
Arayan Gülşen miydi? İstihbarat iyi çalışıyor.
Neyse. Rahat bir nefes alırız artık. Yine de sen annenlere bahsetme, tamam mı? Bir de Şevket için üzülmesinler. Özür dilerim. Hatırlatmam bile hataydı.
Ali Rıza.
Hı.
Ee, kusura bakma, çalıştığını biliyorum ama iki dakika böleceğim. Vallahi bu son.
Otur.
Diyorum ki Leyla da kabul ettiğine göre...
Gidelim de iştahı alalım.
Heh, olur mu?
Bilemiyorum olur mu?
Leyla'nın söylediklerini düşünüyorum hep. Biz daha fazla üzülmeyelim diye kabul etti ama kaldırabilecek mi? Biz ne yapacağız? Bilemiyorum.
Ama Necla için de bir şeyler yapmak lazım.
Dur bakalım. Hele bir Leyla gelsin. Bir daha bir konuşalım. İyice bir emin olalım ondan sonra.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.